Biraz önce bir kısmından bahsettik arkadaşlar. Bireysel krizler. Yani bu aramızda eminim ki bunlardan birini, ikisini, belki hepsini birden de yaşamış bir sürü insanlar vardır. Yaşayacak olanlar da var. Bunlar nedir arkadaşlar? İş kaybı. İşte benim mesela bir gecede işsiz kalmam, hiç hesapta yokken ortada işsiz kalmam gibi bir durum mesela, değil mi? Ayrılık yaşanabilir. Bu ayrılıklar arkadaşlar illa böyle bir evlilik bitirilmesi, çok sevdiğiniz bir sevgilinizden ayrılmanız falan diye düşünmeyin. Mesela çalıştığınız çok uluslu firmadan bir başka ülkede çalışma teklifinden bile daha yani baskı görmeye başladınız. İşte sen bu ülkenin satış ağını yöneteceksin. Başkasına güvenemiyoruz. Senin niteliklerin buraya çok uygun. Benim daha şimdi yazlıkta bir küçüklükten tanıdığım arkadaşımla çok iyiydi aramız. Karşılaştım. Çok da iyi bir firmanın orta düzey yöneticilik mertebesine ulaşmış. Onunla konuştuğumda ben Eylül ayında Almanya'ya taşınıyorum. Artık yaşamıma orada devam edeceğim. Ailemi de göremeyeceğim falan, aslında üzülmüyor da değilim falan gibi yepyeni bir hayat şu anda onun önünde. Bunun gibi ayrılıklar da olabilir. Yani bazı insanlar ailesine çok bağlıdır. İşte ya da eşini çocuğunu bile bırakıp başka bir ülkeye çalışmaya giden insanlar olabiliyor falan filan. Sağlık sorunları. Arkadaşlarım, hayatımızda hiçbir şeyin garantisi var mı? Soruyorum size. Bir sabah diş ağrısıyla uyandığınızda bile o çürüğün ilerleyip kanal tedavisini gerektirecek kadar köke kadar ilerlediğini hiç ruhunuz bile duymamışken dişçiye gittiğinizde size diyor ki burada bir çürük varmış. Sen düzenli kontrole gelmediğin için bunu fark etmemişsin ve bu ızdırabı, bu iltihaplanmayı yaşıyorsun şu anda ve buna acilen müdahale etmemiz lazım. Yoksa diş kaybıyla sonuçlanacak ya da daha büyük acılar çekeceksin. Tıpkı bunun gibi en küçüğünü size bahsediyorum yani. Bir bakıyorsunuz bir yeriniz ağrıyor, gidiyorsunuz olmadık. Hiç aklınızın ucundan geçmeyecek bir sağlık problemine karşılaşabilirsiniz. Her şey insanlar için. Dolayısıyla bu da bir krizdir. Kayıp. Demin de söyledim. Allah muhafaza yani. Hiç dostumuzun düşmanımızın başına gelmesini istemeyeceğimiz şeyler yani. Evlat acısı işte. Bir sürü trajik hikayeler okuyoruz, dinliyoruz. Evlenmeye ramak kala eşini saldırılarda orada burada işte trafik canavarına kaybeden, sağlık sorunlarına kaybeden insanların inanılmaz içli bazen tweetlerine denk geliyorum. Gözyaşlarımı tutamadığım dahi oluyor yani. Bunlar sarsıcı arkadaşlar tabii şeyler, olaylar. O konuyla da ilgili bir takım düşüncelerim var. Allah göstermesin, zamansız kayıp hiçbirimize yaşatmasın. Ama orada bile insanın kendine bunu yani hayatının geri kalanını artık iyice oraya demir atarak o şeye ve yani şöyle söyleyeyim size, o kaybettiğimiz insanlar sizin hayatınızı o şekilde geçirmenizi asla istemezler yani. İstemezlerdi. İstemezlerdi ve sizin her zaman daha çok iyi olmanızı, onları güzelliklerle anmanızı isterlerdi. Dolayısıyla bu tip olay yaşayan ve bunu bir türlü üzerinden atamayan Dostlara bir şekilde bu yayın ulaşırsa sesim, naçizane ben onlara hayata daha da inatla dört elle asılarak güzel hedefler kendilerine belirleyerek bunu atlatmalarını diliyorum. İflas, büyük umutlarla iş kuran insanlar maalesef bu pandemi sürecinde işte biliyorsunuz ki kimseye gene göstermesin Allah. İşte şimdi ben buraya bizim borsada yaşadığımız para kayıplarını koymadım. Onu zaten çok derin konuşacağız. Konu borsadan uzaklaşacak bir konu değil. Çünkü zaten kriz dediğiniz şey borsaları da etkileyen ve insanlara kayıp yaşatan bir konu. Ama bu girişi yapmalıydık. İflasta işte pandemi sürecinde örnek verelim. Yani Allah muhafaza şöyle bir insanı düşünsenize yani. Pandemi patlamadan 3 ay evvel varını yoğunu mesela işinden ayrılıyor. Kredi de çekerek bir kafe açıyor. Bayağı da içine dekorasyon her şeyine kredi de çekerek para harcıyor. Ve bir anda hiç hesapta olmayan bir kriz, pandemi, kapanma. Borçlar olduğu gibi duruyor, şirket masrafları olduğu gibi duruyor, çalışan maaşları olduğu gibi duruyor, gelir yok. Yani gene Allah düşmanımızın başına vermesin diyeceğimiz bir hadise yani. Ve bana bir sürü dostum yazdı. Hocam benim kafem vardı, kapandı ve şu anda benim borsa dışında bir gelir kaynağım yok. Hani hangi sistemi benimseyeyim, hangi yolu tutayım? En seri bir şekilde bu durumdan kendimi nasıl çıkartabilirim diye akıl isteyen bir sürü dostum oldu yani. Fakat arkadaşlar sevindirici bir şey var. Onların işleri büyük ihtimalle düzeldi. Canları sağ olsun. O dönemler bana devamlı halimi hatırımı soran, bütün yayınlarımıza katılan, isimlerini benim zihnime yazmış olan pek çok arkadaşımız sırra kadem bastılar. Herhalde kafeleri açıldı, işlerine yeni kavuştular. Ya da sektörler canlanınca tekrar işlerini buldular. Ama tabii gönül isterdi ki en azından hocam ben <laughs> eski hayatıma döndüm. O buhranlı dönemlerinde de bana çok katkınız oldu. Hakkınızı helal edin diye bir mesaj da insan bekliyor yani arkadaşlar. Ama ben hayatta öyle bir noktaya geldim ki artık bu bile beni etkilemiyor. Yani insanların nankörlükleri, insanların işlerini gördükten sonra sizi umursamamaları, bilgi hırsızları, şu anda neler yaşıyorum yani bildiğiniz gibi değil. Kopyalayan, bizim tartıştığımız şeyleri bizden öğrenip sanki normalmiş gibi artık onu öğrenmeden evvel hayatı teknik analiz konusunda çöp mertebesindeydi ama öğrendikten sonra artık sanki bizden öğrenmedi de o anasının karnından dünyaya geldiğinde dimağına kazınmıştı da bunu sanki kendisi icat etmiş gibi bu sefer kendisi bir kitle yarışma yaratma çabalarına girerek neredeyse bizi beğenmeyecek duruma gelip eleştirecek fıtrata. Arkadaşlar bazı insanların fıtratı böyledir. Bazı insanlar bunu yapamaz. Görgüsü nedeniyle yapamaz. Bugün yazdım değil mi Twitter'a? Vefa İstanbul'un bir semt adı değildir bazılarımıza göre sadece. Gidip orada bir güzel boza dediğimiz içeceği içip yanında da leblebileri şov yaparcasına havaya atıp ağzını bir karış açıp o leblebileri ağızlarına, boğazlarına kaçma riskini de alarak atan insanların gidip ya da oradaki lisede okuyan insanların gittiği bir semt adı değil sadece yani. Vefa diye bir kavram var hayatta ama insanlar unutmuş bunu. Ama bir taraftan da 8 ay önce ben bu maratona başladığımdan beri yanımda olan arkadaşlarım da var. Bir an bile ayrılmadılar ya. Bir an 4 ay ara verdim. Her dakika neredesin hocam, neredesin hocam, dön hocam, dön hocam.
Ben onların abisi gibi kendimi gördüm, dostu gibi kendimi gördüm, kardeşi olarak gibi gördüm. Onlar hocam dedi bana. Bir de böyle insanlar var. Bunu yaşadığınız zaman ancak hak verebilirsiniz arkadaşlar. Bazen böyle hani gönül koyuyoruz, bir takım tweetler atıyoruz falan. Yaşamayan bilemez. Gerçekten önemli. Hayatta nankör olmamamız lazım. Çünkü yani bu konumuzla da alakası var aslında. Bütün dini konularda da, bütün enerjisel yasalarda da, bütün felsefi öğretilerde de geçer. Arkadaşlarım, para, iş, kariyer, sağlık, aklınıza gelecek hayatın her konusundaki bakın alanda ki durumunuz, mevcut durumunuz ne olursa olsun, minnettar olursanız o insana elindekilerden de fazlası verilecek. Nankörlük yapanın elindekiler de ondan alınacak diye tüm dinlerde, tüm peygamberlerin sözlerinde ve bir sürü felsefede, bir sürü öğretide bu cümleyle karşılaşırsınız. Bu bir tesadüf olabilir mi? Ben o yüzden ya arkadaşlar ben değerli hocalarıma her an onlara şükranlarımı sunuyorum dikkat ediyorsanız. Ya bundan ben küçülür müyüm? Ben bu bilgiyi bu insandan öğrendim demek beni küçültür mü? Aksine ben böyle bir şey yapan insanı gördüğümde benim bakış açımda yüceliyor o insan benim gözümde yani. Bana en çok katkıyı sağlayan insanlar bugüne bugün beni mentor kabul ettiğim insanlarla tanıştıran insanlardır. Bakın çok vefalı arkadaşlarım var. Bana diyorlar ki mesela etiketliyorlar beni başkasının altına. Diyorlar ki hocam Allah razı olsun bu kişiyi senin sayende tanıdım. Nereden tesadüf edecektim? Ben de diyorum ki ben bir aracı sadece olabilirim. Sizin o insana tesadüf edeceğiniz varmış. Onun vereceği bilgilere kavuşacağınız varmış. Ben naçizane bir aracı olmuşum. Ne mutlu bana diyorum yani. Bana da birçok insan aracı oldu. Ben de onlara minnettarlık duyuyorum. Dolayısıyla o konuyu da, iflas konusunu da bu içimde kalmasın. Onu da bir belirterek geçiyorum. Arkadaşlarım, işte demin örnek verdiğimiz bu konularda sağlık, ilişkiler, finansal konusunda bizim iki tane yaklaşım modelini belirleyebiliriz biz. Bunlardan bir tanesi proaktif yaklaşım, bir tanesi reaktif yaklaşım. Bunlar bir ayrım. Nedir arkadaşlar bunlar? Biz bir kriz gerçekleşmeden evvel ya önlem, tedbir alarak kendimizi güçlendirerek buna hazır halde bekleriz krize. Ya da biz saldım çayıra mevlam kayıra bir vurdum duymazlık içerisinde deriz ki ya kriz gelsin de o zaman bakarız yani. İşte işimi kaybedersem ya bulurum, bir şekilde yaparım, idare ederim. Memduh'tan borç alırım. Eşim zaten çalışıyor, bir süre idare ederiz. Annem babamın durumundan faydalanırım falan filan. Bir böyle bakış açısı var. Bir de kardeşim işsizlik diye bir gerçek var bu ülkede. Ben 6 ay beni hiçbir şekilde zora düşürmeyecek kadar parayı bir kere bir bankaya bir koyayım. O rahatlığı bir yaşayayım. Yani ben bugün, bakın benim o eskiden başıma geldiği gibi.
Bir gecede işsiz kalsam, sektörümde bir daralma meydana gelse ya da işte bu kafeterya işleten adamın bir anda, sadece o mu arkadaşlar, pandemide daha önceki yayınlarda konuştuk. Gece kulübü kapanıyor. 5 tane meslek grubu işinden oluyor. DJ gitti. Işıkçısı gitti. Teknik ekipman sorumlusu gitti. Dansçısı gitti. Barmeni gitti. Kapıdaki bodyguard'ı gitti. En baştaki patron gitti. Onlara gitmez de gerçi. Onlar da paralarını tabii ki zaman içerisinde o dediğim hale geliyorlar onlar. Belli bir süreyi çalışmadan geçirecek kadar ama bu yaşam şartlarında o asıl işi döndüren işlerde çalışan kıymetli insanların bu birikimlere ulaşması biraz tabii ki zor. Ama ne yapıp edeceğiz? Bir önceki seminer kayıtlarındaki bilgileri yapacağız ve 6 aylık parayı mutlaka cebimize yerleştireceğiz. O bize arkadaşlar bir enerji de verir. Hayatta atacağımız adımlar konusunda da enerjimizi, bakış açımızı yükseltir. Sağlık konusunda. Ya arkadaşlar düşünsenize ya. Diş örneğini verdim. Devamlı kontrole giden küçücük bir çürüğü hemen, değil mi? Ufacık bir matkap darbesiyle küçük, onun adını ben teknik terimini bilmiyorum. Oyarak o çürüğü ufacık bir dolgu yerleştirecek. Senin o şeyin proaktif bir yaklaşımla bitecekken ya da dişlerini düzenli olarak fırçalayıp çürük oluşumunu dahi en başta proaktif yaklaşımla şekerli şeylerden uzak durarak bakarsan çürük de en baştan proaktif olarak. Bazı insanlar var, adam söylüyor yani ben hiç hayatımda dişim çürümedi diyor yani. Dolayısıyla arkadaşlar bu sağlık alanları da check-up'a gidip kan değerlerindeki en ufak bir bozulmayı anında fark eden insan proaktiftir. Şekeriniz biraz yükselmiş, hemen diyetinize özen göstermeniz lazım. Açlık kan şekerinizi düşürün. Doktor dediği anda kendini şekerli tatlılardan uzak tutan birisi şeker hastası, tip 2 şeker hastası adayı olmaktan kendini kurtarır. Ama bunun haberinde bile olmayan adam, ya benim gün ortasında niye bu kadar uykum geliyor, uyukluyorum. Reaktif hipoglisemi var normalde. Tip 2 diyabet adayı. Açlık kan şekeri, tokluk kan şekeri yukarılarda geziyor, haberi yok. Ya da tansiyon. Arkadaşlar ölçmüyoruz, etmiyoruz ve tansiyonumuz aslında çok fazla. Bizi kalp hastalığı, damar sağlığımızı bozacak bir şey olarak devam ediyor. Ve bir gün çok ciddi bir sağlık sıkıntısıyla hastaneye gidip Allah muhafaza anjiyo manjiyo olmamızı gerektirtiyor ya da kalp krizi geçirtiyor. Proaktif olsaydık ne yapacaktık? Düzenli olarak check-up yaptıracaktık. Sağlık sistemimizde bir sorun varsa bunu halledecektik. Finansal daha bunları çeşitlendireceğiz hele. Dur. İlişkiler. Burada da proaktif yaklaşım yapabiliriz. Ya benim çevremle ilişkilerim bozuksa, öfke problemim varsa, eşimle devamlı kavga kıyamet halindeysem, annem babamla aram kronik şekilde bozuksa, bir türlü dost edinemiyorsam, insanlar benden vebalı gibi kaçıyorsa, devamlı olumsuzsam, aa trafik böyle, aa hava böyle, aa ya orada güzel çimler biçilmiş, mis gibi toprak, yağmurdan sonra toprak kokusu geliyor, çimen geliyor, kokusu geliyor. Sen diyorsun ki Allah'ım sana şükürler olsun ya, ne güzel sağlığımız yerimizde, bu harika havada elimiz ayağımız tutuyor, yürüyüş yapıyoruz. Yanındaki adam arkadaşın o güzelliklerin hiçbirinin farkında değil. Of şuraya bak, egzoz kokusu geldi burnuma. Ay, Gördün mü şurada bir kriz olmuş. Ay bilmem ne fiyatları çok artmış. Ay ya tabii ki bunları da <laughs> hayatın gerçekleri, ben konuşmayalım demiyorum. Pollyanna olalım demiyorum arkadaşlar. Sakın bunları yanlış anlamayın. Ama devamlı bu negatif durumda olursak hayatın güzelliklerini de kaçırıyoruz bu sefer. Yani full, full artı full negatif durumda olan insanlar. O zaman hayatlarında ileri gidecek itkiyi de sağlayamıyorlar yani. Böyle bir durum varsa proaktif davranmazsak, bu ilişkilerimizi düzenleme yoluna gitmezsek Allah muhafaza bir yakınımızı kaybettiğimizde ah ben onun kalbini kırmıştım, ne yapsanız geri dönüşü yok artık yani. Toprağın altına girdikten sonra. Hakkın rahmetine kavuştuktan sonra. Proaktif davransam ben ölümlü dünya olduğunun farkında olarak kimseyle bir kin, münasebeti ya da bir düşmanlık yaşamadım. Yani arkadaşlar çözülmeyecek sorun yok insanlar arasında ya. Yani çözülmeyecek sorun yok. İnsanlar genellikle yani alttan da almıyorlar. Bir ufacık şeyleri büyütüyorlar falan. Yani sonradan çok pişman olabiliriz yani üzülebiliriz. Ben vakti zamanında çok önemli bir ekonomi dergisinin baş editörü bir bayanın bir yazısını okumuştum. Kahroldum yani. Öyle bir yazmış ki eşi karşıdan karşıya geçerken kırmızı ışıkta araba çarpıyor. Ve öyle bir yazı yazmış. Ben seni son göreceğim gün olduğunu bilseydim konuşmadan senin evden çıkmana müsaade eder miydim? Son kez sana sarılmadan, kokunu içime çekmeden bırakır mıydım falan gibi. Yani bazı şeylerin telafisi yok arkadaşlar. Yani ölüm bilinciyle yaşamak diye ben bir yayınımda bahsetmiştim size. Bu bilinci unutmamalıyız yani. Tamir edebiliriz. Eşimizle olan ilişkilerimizi, dostumuzla olan ilişkilerimizi, yakın çevremizle olan ilişkilerimizi tamir etme yoluna gidebiliriz. Tamir olmuyorsa da ne kendimizi daha fazla sıkıntıya sokmadan, ne onları daha fazla hayatlarını keşmekeş yapmadan arkadaşlıklar da bitebilir, evlilikler de bitebilir. Anne babayla dahi biz bazı konularda anlaşamıyoruz ama ben seni insan olarak çok seviyorum. Hayata gelmemin başlıca sebebi sensin ama beni negatif etkiliyor bazı tutumların falan. Lütfen fazla bazı konuları seninle konuşmayalım, tartışmayalım, anlaşamıyoruz ve benim enerjimi düşürüyorsun diyerek onların da anlayış göstereceği bir tutuma, ortak noktaya da gelebilirsiniz. Anne baba atılır mı, satılır mı ya da düşmanlık, yani daha doğrusu sırt çevrilir mi? Yani yapan arkadaşlarımız var. Çok sağlam doneleri olduklarını düşünüyorlar, söylüyorlar. Bir şey de diyemiyorsun anlattıkları şeylere. Fakat kötü bir enerji arkadaşlar. Yani mümkün mertebe eğer tamir etme, daha düzeltme, bir adım dahi olsa atma şansımız varsa bu adımları atmamız genel yaşam kalitemizdeki bazı krizlerin önüne geçecektir yani. Çünkü akrabaların da bir kısmı da kötü gününüzde anneniz babanız gene sığınacağınız bir liman olarak yanınızda oluyor. Onların kalplerini kırmamamız önemli. Anladık değil mi arkadaşlar? Burada çok önemli yani. Proaktif yaklaşım, reaktif yaklaşım. Bir krizin bizim hayatımıza geleceği varsa dahi, kaçamayacak olsa bile Proaktif yaklaşımları biz benimsediysek onun şiddetini azaltma şansımız oluyor. Mesela örnek veriyorum. İşsiz kalacağımız garanti diyelim. O alanda iş daralacak ve biz işten olacağız. Ama proaktif yaklaşım yaptıysak, 6 aylık bizi idare edecek parayı bankada biriktirmeyi başardıysak, iyi bir o alanda network kurduysak, hemen işsiz kaldığımız anda arkadaş, eşimize, dostumuza bana bu alanda bir iş ayarla diyebileceğimiz bir çevremiz varsa ne oluyor? Proaktif bir önlemler almış oluyoruz biz önceden ve bu süreci daha az hasarla atlatmış oluyoruz reaktif davranan birine göre. Reaktif davranan birisi düşünün, kredi kartına borcu var bir de üstüne. Yaşamını döndüremiyordu zaten normal maaşıyla. Bir de üstüne gelir kaybı. Ne oldu? Daha büyük bir krizle meydana geldi, karşı karşıya kaldı.